Gördüğünüz metal sacdan yapılmış bir depo alanı. Silolardan dönüştürülen bir kültür alanının hikayesi bu noktada başlamış oldu.
Atıl bir kamusal alanken şimdi insanların sürekli burada vakit geçirdiği, herkesin faydalanabildiği bir alan haline döndü.
Miras alanlarının yeniden restore edilip kültürel alan olarak kazandırılması aslında inanılmaz derecede bir kamu tasarrufu. Çünkü bu atıl binalar yerine yeni binalar yapılmak yerine tekrar fonksiyonlandırılıp hayata kazandırılıyor.
Biz sadece iyileştirmiyoruz, ihya etmiyoruz, kullanım fonksiyonunu vatandaş lehine tasarlıyoruz.
Hidrokarbon, fosil yakıt, bitüm ve dijital sanat. Bilinci yeniden kurmak. Gerçek nedir? Silolarda geçmiş ve gelecek. Kaya ve yağ. Alman mineral bilimci Georg Bauer, bin beş yüz elli altı yılında yayımlanan kitabında Latince Petra ve Oleum, yani kaya ve yağ anlamına gelen kelimeleri birleştirip yeni bir kavram ortaya koydu. Petrol. bin dokuz yüz otuz üçte Türkiye'nin doksan bin ton hacmindeki petrol ithalatında Sovyet Petrolleri Şirketi Neft Sendikat yüzde kırk yedilik payıyla birinci sıradaydı. bin dokuz yüz otuzlarda hızla değişen ve büyüyen İstanbul'da Neft Sendikat'ın bağlı olduğu Sovyet Soyuz Neft Şirketi ile İstanbul Belediyesi arasında bir anlaşma imzalandı. Ardından benzin, uçak yakıtı, gaz, madeni yağlar ve benzeri petrol ürünlerini depolamak için Çubuklu'da bir milyon lira değerinde muazzam bir depo silsilesi kurulacağının ilan edilmesiyle petrol tanklarının temeli atıldı.
Boğaz'ın hemen yanı başında Çubuklu'dayız, Beykoz ilçesi sınırları içerisinde. Hemen arkamızda da bir endüstri mirası var. Aslında o gördüğünüz metal sacdan yapılmış bir depo alanı. Silolardan dönüştürülen bir kültür alanının hikayesi bu noktada başlamış oldu.
Yine bu yıllarda belediye depoların karayolu bağlantısını kurmak üzere yol inşaatını hızlandırdı. Üsküdar, Beykoz arasındaki karayoluna öncelik verdi. Petrol şehrin çehresini de değiştirdi. bin dokuz yüz kırkta kurulan Petrol Limited şirketi tarafından satın alınan Soyuz Neft, ertesi yıl Petrol Ofisi Anonim Şirketi'ne dönüştü ve Bakanlar Kurulu kararıyla petrol satın almak, ithal etmek, stok kurmak, dağıtım yapmak ve depo tesis etmek Petrol Ofisi'nin görev alanına verildi.
Petrol Ofisi'nin özelleştirilmesinin ardından boşaltılan silolar işlevlerini yitirdi. İstanbul ve Boğaziçi'nde yakın tarihimizin önemli tanıklarından biri olan Çubuklu Siloları yeni bir dönüşüme tanıklık ediyor.
Beni buraya ilk getirdiklerinde bu alanı uçtan bu uca kadar dolaşıp içinde gezdiğimiz üç dört saati dün gibi hatırlıyorum. Özgün hallerini koruyarak yepyeni işlevler kazandırdık.
Aslında Çubuklu Silolar meselesinin Büyükşehir Belediyesi'nin genel politikasıyla çok bağlamsal bir ilişkisi var. O da kamusal alanların yeniden kamuya kazandırılması. Öncelikli olarak halkın buradan nasıl faydalanacağı fikrine odaklanıyoruz. Çünkü bunu bir kamusal alan, kamusal hak olarak görüyoruz.
Silolardan bahsediyorsak bir restorasyondan önce aslında bir vizyondan bahsetmek gerekir. İstanbul'da geçmiş yıllarda onlarca örneğini gördüğümüz gibi daha sonra hayıflanacağımız büyük rant projelerine dönüşebilecek değerde bir alanken bu saç parçaları korunuyor, kültürle, yaşamla buluşuyor. Halkın ücretsiz şekilde etkinliklere dahil olabileceği bir yaşam alanına, yaşam merkezine dönüşüyor.
Endüstriyel tarihimizin önemli duraklarından biri olan Çubuklu Siloları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen restorasyon sonrasında Dijital Sanatlar Müzesi'ne ev sahipliği yapıyor.
Çok özel bir mühendislik hizmetiyle içine bir konstrüksiyon yerleştirildi ki dışarıdaki sacların yaşanmışlığı, yıpranmışlığıyla birlikte korunabilsin. Önemli bir tasarım sürecinden geçilmiş oldu ve sonrasında özel bir müze tasarım süreci başladı. Bence dünyada ender, belki de ilk bu tarz bir dönüşüm hikayesi bu.
İstanbul yeni yapı üretme konusunda çok fakir bir alan. Oldukça yoğun bir nüfus, oldukça yoğun bir yerleşim. Doğalında da miras alanlarının yeniden restore edilip kültürel alan olarak kazandırılması aslında inanılmaz derecede bir kamu tasarrufu. Bir tarafıyla da gerçekten şöyle bir şey var. Halk tarafından ilgi gördüğünde orası artık daha farklı bir amaç için kullanılabilecek bir noktaya gelemiyor. Ve doğal olarak tamamen halkın kullanımında kalıyor.
Sürekli değişen bir zaman ve mekan. Dikey ufuk çizgisi. Havada asılı duran bir ışık, farklı desenlerde hayat buluyor. Düzen ve düzensizlik. Sınırlı bir alanı sınırsız bir alana dönüştüren silolar.
Burada şu anda bir dijital program var. Bilinci Yeniden Kurmak, Gerçek Nedir sergisi ve siloların içinde birbirini takip eden bir aksta ilerliyor. Bu sergi bir süre silolarda devam edecek. Ondan sonrasında da siloların yapısına göre ve buranın sergi formatına göre yeni sergilerle ve yeni çalışmalarla devam edecek.
Bilinci Yeniden Kurmak, Gerçek Nedir? Sergisinde yer alan Hande Şekerciler bizi somut olanın sınırları ötesine davet ediyor. Bugün bu silolarda müthiş bir sergi var ve sizin de burada eserleriniz var. Dijital sanat nedir?
Çamur, işte kağıt gibi klasik malzemeler, resim, heykel materyalleri dışında kalan her şeyi aslında medya sanatı, yani dijital sanat olarak tanımlıyoruz. Dijital kelimesinin vurgulanarak kullanılma sebebi sanırım daha çok teknoloji, işte bilgisayar, yapay zeka, robot kollar gibi şeylerin kullanılıyor olması. Ben heykeltıraş olduğum için bunları sadece ben yapıyorum zannediyor bütün ziyaretçiler de. Ama aslında Arda Yalkın'la beraber medya sanatı ve heykel, yani klasik anlamda heykel aracısını nasıl bir araya getirip nasıl yeni bir şeyler üretebiliriz araştırdığımız bir sanatçı ikilimiz var, Haar. Bu eserler Haar'ın eserleri. Biz burada da sadece yapay zekayı değil, bilgisayar teknolojilerini ve üç boyutlu yazıcıları kullanmaya başladık. Ve bunlar bronz heykeller. Bildiğiniz anlamda geleneksel bir metotla dökülüyorlar. Ama biz o üretim sürecine de teknoloji araçları entegre ettik. Ve böyle bir seri çıktı ortaya.
Ars Electronica'dan bahseder misiniz bize?
Ars Electronica kırk dört yıllık bir kurum. Avusturya'nın Linz kentinde kurulmuş. Hedefleri sanat, teknoloji ve komüniteyi bir araya getirmek. Ars Electronica ile de bir işbirliği geliştirdik. Ve Büyükşehir Belediyesi de işte İ B B Miras ve İ B B Kültür'le beraber burayı restore ederken bizimle iletişime geçip dedi ki yani siz şu projenizi buraya getirmeyi düşünmez misiniz? Evet düşünürüz dedik çünkü çok güzel bir yapı gerçekten. Ve beraber bu bilinci yeniden kurmak gerçek nedir sergisini planladık. Benim atölyem Beykoz'daydı zaten birkaç sene önce ve sürekli önünden geçtiğim bir yapıydı bu. Hiçbir şey değildi yani. Atıl bir kamusal alanken şimdi insanların sürekli burada vakit geçirdiği, herkesin faydalanabildiği bir alan haline döndü.
İstanbul'un kültürel alanlarının korunması tek başına bir kamu kurumu eliyle, bir yönetici, bir yetkin grupla yapılabilmesinin imkanı yok. Böyle özel mekanlar ancak kamu bu mekanları sahiplenirse, koruması altına alırsa mümkün olabiliyor. O nedenle Çubuklu Siloları artık tarihe çok önemli bir kültürel yaşam alanı olarak geçmiş olacak.
Böyle nefes alacak, böyle denizle yakın temas kuracak alanlara çok fazla ihtiyacı olduğunu biliyorum İstanbulluların. Türkiye'nin çok önemli perküsyoncularını ağırladık silolarda. O da ilhamını buradan aldı işte, bu siloların görünümünden alan bir etkinlikti zaten ve ciddi de bir katılım oldu gerçekten. Burası İstanbulluların.
Boğaziçi'nin eski bir köyünde bir zamanlar petrolün depolandığı silolardan şimdi keskin bir dönüşle Boğaz'ın köpüklü sularında seyreden petrol tankerine bakıyorum. Zaman hızla akıyor. Hızla değişen zaman, mekan ve şehir çok şey anlatıyor.